Yedi oranında artışla kapatmayı başarıyor. Günün rakamları böyleydi. Şimdi detayları konuşacağız. X T B araştırma uzmanı Kutay Gözgör telefon hattımızda. Sayın Gözgör merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Öykü Hanım, sağ olun, hoş bulduk.
Şimdi piyasaları meşgul eden iki önemli konu var. Aslında hafta başından bu yana hem Yunanistan hem de petrol fiyatlarındaki bu düşüşü konuşuyoruz. Her ikisinin seyrinin de yansımalarını ve elbette ki diğer gelişmeler ve beklentileri sormak isterim.
Evet, ifade ettiğiniz gibi iki bin on beş yılına hızlı bir yine giriş yaptı finansal piyasalar ve aslında iki bin on dört yılında kalan sorunların bir kısmı iki bin on beşe taşınmış gibi gözüküyor. Onlardan birini bir de Avrupa bölgesinde yaşanan Yunanistan krizi eklenmiş durumda. Şimdi Avrupa bölgesine baktığımızda aslında Yunanistan'dan ziyade hala daha Yunanistan öncesinden de kalan sorunların daha da baş ettiğini görüyoruz. Ekonomik sorun özellikle baş ettiğini görüyoruz yine Avrupa bölgesinde ve bugün Avrupa bölgesine önemli bir veri açıklandı. Enflasyon verisi ve eksi sıfır virgül iki seviyesine kadar geriledi. Bu ciddi bir e, enflasyon azaldığını gösteriyor bize ve Avrupa Merkez Bankası'nın üzerindeki baskıyı da arttırmış durumda. yirmi iki Ocak günü toplantı yapılacak ve bu toplantıda ilave bir parasal genişleme yapılacağı konuşuluyor ve beklenti iyicene artmış durumda. Tabii doğal olarak böyle olunca da Euro dolar paritesinde hem aynı zamanda Yunanistan'daki gerginliklerle birlikte beraber e, önemli seviyelere kadar, son dört yılın seviyelerine kadar gerilemiş durumdayız ve bu da doğal olarak doların global anlamda yükselmesine, gelişmesine sebebiyet veriyor gibi gözüküyor. Burada baktığımızda aslında yurt içi piyasalarla yurt dışı piyasaların baktığımızda son zamanlarda bir ayrışma var. Buna dikkat çekmek lazım. Bunun sebebi de sizin ifade ettiğiniz gibi düşen petrol fiyatları. Düşen petrol fiyatları bizim gibi ithal eden ülkelere olumlu yansıyor. Fakat şunu da söylemek lazım ki sadece enflasyon, petrol fiyatlarının düşmesi bizim için enflasyona da olumlu yansıdığı için bir pozitif bir hava esmesine sebebiyet veriyor. Bu pozitif havanın önümüzdeki birinci çeyrek ve ikinci çeyrek boyunca devam etmesini bekleyebiliriz. Hem dolar Türk lirası bakımından hem de borsa endeksi bakımından. Fakat özellikle yılın ikinci yarısından itibaren doların daha da güçlenmesi ve Fed'in çıkış politikasıyla birlikte bu rüzgar biraz daha bizim yurt içi piyasamıza tersine dönebilir. O yüzden iki bin on beş yılı çok farklı senaryolardan, birinci yarısında farklı, ikinci yarısında farklı bir senaryo olacak gibi gözüküyor.
X T B araştırma uzmanı Kutay Gözgör değerlendirdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz ve bir başka cepheye gidiyoruz. Altın piyasasını konuşacağız. iki bin on dördü kayıpla kapattı. Böylece altın üst üste iki yıl yatırımcısına zarar getirmiş oldu. Yeni yıla başlangıcını konuşacağız ve beklentileri. Zira dün özellikle gerginliklerle beraber